Size şeyi anlatacak. Kedisini kapan kartalın hikayesini. Sonra da ilk evcil hayvanı olan köpeği Yaman'ın hikayesini anlatacak. Evet, bu kedi işini anlat. Bak,
Yüreğim yanıyor. Şiir yazacağım.
kediye bir şiir yazacak.
Benim Silvia'ya. Silvia'yı da aldım.
Nereden buldun kediyi?
Getirdiler, ben şey yaptığımda oradaydı.
Cins falan mı?
Yok be.
Normal sokak kedisi.
Abi canım.
<laughs> Sen izledin mi o filmi? Kartal çocuğu kapıyor.
Ama yani
Böyle çocuklu.
çok enteresan bir şeydi ya. Bak. Gözümün önünde.
Sen gördün mü canlı?
Gördüm tabii ya. Gelincik sandım lan ama. Gelincik kaldırmış. <laughs> Şimdi kedi de sarılıydı, gelincik de sarı. Ondan sonra baktım bir şey çırpınıyor falan. Yolun ortasına kondu kalktı şerefsiz. Baktım bir, sonra baktım renkli şeyinde bir değişiklik var. Bir gittim benim kedi. Benim kediyi aşağıdan ağrı yemeye başlamış. Ondan sonra el ayak boşaldı benim. Yani değişik bir şey işte. Yavruyu da bir ayın olmamıştı.
Ama sen kendi kendine söz vermiştin. Bir daha hayvan sahiplenmeyeceğim, sevmeyeceğim diye.
Şimdi tam evet, tam söz verdim. Daha, daha yok.
Kırık kalpler yaşar, gülen yüzler solar. Zaman durmaz akar, dayan kalbim.